Kralın kadınları, kaybedeceklerini bile bile oyunlara girerler. Çünkü kral, onlara kendilerini hiç olmadıkları kadar değerli hissettirir. Ancak bu oyunun sonu, her zaman olduğu gibi, kralın istediği şekilde mi ilerleyecektir? Kenan'ın kendisini aldattığını öğrenen Handan, içinde fırtınalar kopmasına rağmen sessiz kalmayı tercih eder. Çünkü Kenan'ı kaybetmeye hazır değildir. Evliliğinin sonuna gelmekten korkan Handan, duygularını bastırarak dışarıya güçlü bir görüntü vermeye çalışır. Ancak içinde büyüyen öfke ve hayal kırıklığı, onu kaçınılmaz bir kırılma noktasına sürüklemektedir. Bu süreçte Handan'ın en büyük destekçisi Özlem olur. Onun yanında durur, teselli eder ve Handan'ın duygusal yükünü hafifletmeye çalışır. Ancak Özlem'in iç dünyasında büyük bir fırtına kopmaktadır. Çünkü Handan'ın en büyük acısına sebep olan kişi bizzat kendisidir. Kenan ile yaşadığı yasak ilişki, vicdanını kemirirken, bir yandan da Kenan'ın baskıcı ve tehditkar tavırları altında ezilmektedir. Kenan, onun üzerindeki hakimiyetini her geçen gün daha da artırmakta, Özlem'in hayatını kendisi için bir çıkmaza dönüştürmektedir. Kral her zaman istediğini alır. Kenan için Handan'ın kırılmış kalbini onarmak hiç de zor değildir. Ufak jestler, güzel sözler ve ilgisini yeniden göstermesi, Handan'ın güvenini kazanmasına yetmeye başlar. Handan, Kenan'ın ilgisiyle biraz da olsa toparlanırken, bu durum Özlem'in kıskançlık krizlerine girmesine sebep olur. Özlem, Kenan'ı paylaşamamanın acısını hissederken, yaşadığı yasak aşkın bedelini de ağır bir şekilde ödemeye başlar. Öte yandan, aile içindeki meselelerin çıkmaza girmesi ve iş hayatındaki baskıların artması, Fadi'yi zorlu bir döneme sürükler. Geçmişten gelen sırlar ve çözülmemiş hesaplar, onun psikolojisini alt üst eder. Fadi, Kenan'a karşı olan öfkesini artık kontrol etmekte zorlanmaktadır. Kenan'ın oyunları sadece kadınları değil, tüm çevresindekileri bir girdabın içine sürüklemektedir. Bölüm finalinde Kenan, hem Handan'ı hem de Özlem'i idare etmeye çalışırken, yaptığı bir hata her şeyi alt üst eder. Handan'ın artık gözünü açmasına neden olacak bir gerçek ortaya çıkar mı? Özlem, Kenan'a karşı koymaya cesaret edebilecek mi? Yoksa Kenan bir kez daha herkesi kendi oyununa çekmeyi başaracak mı?